İlk teorimiz Thales teoremi arkadaşlar. Burada siz eğer birden fazla doğru görüyorsanız birbirine paralel olarak, evet A, B ve C, D, E, F diyelim, D1 diyelim, D2 diyelim, D3 diyelim. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Şurada I1, I2 doğruları olsun. D1 paralel D2 paralel D3 ise, şunlara küçük harf verelim daha kolay olması açısından A, B, D ve E olsun. Arkadaşlar ilk olarak karşılıklı bunlar birbirine paralel olduğundan dolayı karşılıklı oranlar birbirine eşittir. Yani A'nın D'ye oranı eşittir B'nin E'ye oranı olmaktadır. Bu bir. İkinci olarak ise A'nın A artı B'ye oranı D'nin D artı E'ye oranına eşit olmaktadır. Ne diyoruz? A'nın A artı B'ye, yani bu uzunluğun tamamına oranı eşittir D'nin şu uzunluğun tamamına oranı, yani D artı E'ye oranı diyebiliyoruz. Evet, bu şekilde siz bunun bir üçgen olduğunu düşünürseniz ve yukarıda birleştirirseniz, birazdan söyleyeceğiz, biraz önce de biraz bahsetmiştik. Aynı benzerlik kuralını görebilirsiniz arkadaşlar. Ne yapalım? Hemen pekiştirmek için küçük bir örnek yapalım. Soru diyelim. I1 doğrusu, I2 doğrusu olsun. Evet, D1, D2 ve D3 birbirine paralel olmakta. 2, 4, 6, bir D4 doğrumuz daha ise 8. Burası X, burası da Y. Sorulan X artı Y eşittir soru işareti. Evet, bütün D doğruları birbirine paralel. I1 ve E2 paralel değil. Yalnız bunu söylemiş olalım. Ne olacak? X ve Y sorulmakta. İkisini ayrı ayrı bulacağız arkadaşlar. Neyi görüyorum ben? Bu ikisi paralel olduğu için ve aynı düzlemde bulundukları için Thales teoremi gereği karşılıklı olarak birbirine eşit olduğunu söyleyeceğim. Yani 2'nin 4'e oranı eşittir x'in 6'ya oranı diyebiliriz. Buradan neyi göreceğiz arkadaşlar? İlk tarafı biz 2'ye bölersek 1 bölü 2 çıktığını gördük. Ve 2x eşittir 6'dan x eşit 3 çıkacaktır. Ne diyoruz? X eşit 3. Diğer taraftan y için konuşacak olursak eğer neyi görüyoruz yine? 3'ün 6'ya veya 2'nin 4'e fark etmez. Yine aynı şey geçerli. 2'nin 4'e oranı eşittir y'nin 8'e oranı olacaktır. Ve yine aynı şekilde her iki tarafı 2'ye bölersem 1 bölü 2 kalır. Çapraz çarpım yaparsam 2y eşittir 8 çarpı 1'den 8. Y eşit kaç olacaktır arkadaşlar? 4 olacaktır. Bu birinci yol. Biraz uzattım birinci yolda. Bir de kısaca hemen ikinci yolu görelim. Ne yapabilirdik? Şunu biliyorum. 2'nin 4'e oranı şu tamamının tamamına oranına eşit olmak zorundadır diyeceğim. Ne diyeceğim arkadaşlar? 2'nin 2 artı x artı y'ye oranı eşittir 4'ün tamamının oranı. Yani 10, 18. Evet. Her iki tarafı 2'ye bölelim hemen uzatmadan. 2'ye böldüğümüzde 2, 2'ye böldüğümüzde 9. Aynı işlem için ben şu ikisini yan yana sadeleştirebilir miyim? Evet. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 1. Ne kaldı o zaman? 2 artı x artı y eşittir 9 kaldı. 2'yi bu tarafa atarsam eksi 2 olacağından x artı y eşittir 7 oldu. Birinci örnekte x kaç? 3. Y kaç? 4. Demek ki x artı y yine buradaki gibi 3 artı 4 eşittir 7 midir? Evet 7'dir. Burada da 7 midir? Evet 7'dir. Demek ki iki yolda geçerli olmaktadır. Thales teoremi ile ilgili olarak bunu bilmeniz ve bu soruyu da bilmeniz yeterlidir arkadaşlar.